İnsan olan. Önce dalga geçersin ama sonra takdir edersin. Çünkü takdir Allah'tandır. İstesen de istemesen de hakikate secde eder, ettirilir. Perçeminden tutarak seni secde ettirecek melekler vardır. Ya Muhammed'in yolundasın ya da Ebu Cehil'in. Başka yol, başka saf yok. Evet, hesap kitap yapan çok. Lakin başarabilecek bir beşer yok. Negatif ve pozitifin savaşı. İyi ve kötünün savaşı. Allah ile şeytanın savaşı. Ve insan ile beşerin savaşı. Beşer değil, şeytan değil, kötü değil. İnsan olan kazanacak. İnsan olanlara selam olsun. Sadece et kemikten ibaret olanlara değil, et kemik hayvanda da var. Ali Demir Evrensel.